Stancu'nun baskısı Ali Turan, İbrahim Dağaşan. Kerem Şeras. Kerem'in pası Mehmet Eren'e doğru. Sekti top Mehmet Eren ceza sahasında Fevzi. Çıktı aldı topu. Abdurrahman. Ömer. Ali Turan. Bir kez daha Ömer. Ligimizin en tecrübeli oyuncularından biri Ömer. Medical Park Antalyaspor'un kaptanı. Ali Turan ayağının altından kaçırdı. Tekrar top oyun alanında. Şimdi pas. Görüntüde Juan Emanuel Culio. Bu sezon Orduspor'un başarısında gösterdiği performansla en büyük katkı yapan isimlerin başında geliyor Juan Emanuel Culio. Ardından takım kaptanlığına kadar yükseldi. Şimdi aldı topu Culio. Juan Emanuel Culio. Culio baktı kaleye. Yerden vuruyor. Top dışarı gidiyor Culio. İki takımın da ortak özelliklerinden biri Antalyaspor'un da Orduspor'un da orta sahasının skora doğrudan katkı yapması, etkili olması. Bakalım bugün orta sahadaki oyuncular nasıl performanslar sergileyecekler? Ali Tandoğan. Miguel Garcia kafayı vurdu, taç. Necati'nin takımdan ayrılmasından sonra Medical Park Antalyaspor'da hücum gücü Tita ve Ali Zituni'nin omuzlarında, tabi Jaba transferi de gerçekleştiği yedek kulübesinde Jaba var. Bir başka hücum gücü Medical Park Antalyaspor takımında. İlerleyen dakikalarda Mehmet Özdilek'ten görev bekleyen isimlerden biri o da Jaba. İşte Antalyaspor yedek kulübesi. Culio. Dokunan İbrahim Dağaşan, Ali Zituni.
Orkun, Jaba ve Musa yan yana görüntüye geliyor yedek kulübesinde. Selçuk, Kuryo, Hasan hareketli, Kuryo. Rakibiyle mücadelesi Ali önünde, Kuryo yerde, Tolga Özkalfa düdüğünü çalıyor. Karar serbest vuruş. Orduspor kullanacak. Yalçın yine ileri çıktı savunmadan.